Gazze'de ateşkes terör devleti İsrail tarafından ihlal edilmeye devam ediyor. Orta Doğu'nun terör devleti İsrail ateşkesi ihlal ederek gece boyu Gazze'nin farklı noktalarını bombaladı. Gazze Sivil Savunma Sözcülüğü İsrail ordusunun ateşkes kapsamında çekildiği bölgelere saldırılar düzenlediğini belirtti. Katil İsrail ordusu Gazze kentindeki Zeytun ve Şucaiye mahalleleriyle Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus kentine bağlı Mevasi bölgelerine saldırılar düzenledi. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı saldırılarda yirmi beş kişinin şehit olduğunu ve en az yetmiş yedi kişinin yaralandığını duyurdu. İşgalci İsrail'in saldırılarında hayatını kaybedenlerle ilgili son bilgiler de paylaşıldı. Ateşkesin yürürlüğe girmesinden bu yana düzenlenen saldırılarda iki yüz seksen kişinin yaşamını yitirdiği, altı yüz yetmiş ikisinin yaralandığı, enkaz altından da beş yüz yetmiş bir kişinin cesedinin çıkarıldığı kaydedildi. Ekim iki bin yirmi üçten bu yana İsrail saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısının yetmiş bine yaklaştığı, yaralıların sayısının ise yüz yetmiş bin yedi yüz kırk beşe yükseldiği belirtildi. İsrail ordusu Gazze şeridinde varılan ateşkese rağmen çeşitli iddialarla sık sık Filistinlilere yönelik saldırılar düzenliyor.
صغير ونعمل له skull X-ray.